Özgür, bağımsız, kendi ayakları üzerinde durabilen çocuklar yetiştirelim derken maalesef ki kendi sınırını bilmeyen, başkasının sınırına saygı duyamayan çocuklar yetiştiriyoruz. Örneğin geçen gün şöyle bir Instagram postu paylaştım. Dedim ki marketten sonra aldıklarınızı poşete koyarken çocuk yardım etsin. Eve gelince de onları yerine yerleştirirken yine yardım etsin, sorumluluk alsın dedim. Diyelim ki marketteyiz. Saniye Hoca dedi ki çocuk market poşetlerini yerleştirsin ama arkada 10 kişi var. Saniye Hoca böyle dedi. Özgüvenli çocuk yetiştiriyoruz. Market poşetlerini onun yerleştirmesi lazım. Hayır, orada başkasının sınırı var, öyle değil mi? Ne diyeceğim ben orada? Hadi yavrum, arkada çok sıra var, birlikte yapalım, çabuk bitsin. Çocuk bir tane koyacak, ben 10 tane koyacağım, hemen bitecek ve ondan sonra teşekkür ederim bana yardım ettiğin için diyeceğim. Tamam mı? Ama hepsinin onun yapması demek değil. Ya da misafirliğe gidiliyor. Çocuk diyelim ki yeni hareket etmeyi öğrendi. En meraklı olduğu keşif döneminde misafirlikte gittiği evde her şeye dokunuyor. Her şeyi ellemek istiyor. Anne de orada çocuğum keşif döneminde diye çayını mı içmeye devam etsin? Özgüvenli olacak, öğrenecek, hareket odaklı bu yaşta mı desin? Hayır. Özür dileyecek, çocuğa diyecek ki hayır bu bizim değil, buna dokunamayız. Diyelim ki ev sahibi dedi ki dokunabilir, oynayabilir, ben izin veriyorum. O zaman o sehpanın yanına oturacağız, çocuğun yanına, kendimiz kontrollü bir şekilde çocuğa rehberlik edeceğiz, ona göstereceğiz. Bakın işte böyle öğretilir çocuğa sınırlar, öyle değil mi? Biz öbür türlü oynasın, tırmansın, yapsın, benim çocuğum özgür yetişecek, özgür düşünceli olacak derken başka insanların hakkına giriyoruz. Biz kendi çocuğumuza hakkını savunmayı değil, bencilce davranışları öğretmiş oluyoruz.